Yeni arama videosundan herkese merhabalar. Evet, bugün arkadaşlar hava kapalı. Gördüğünüz gibi dalga da var. Dalgalı havalarda aramak zor oluyor. Ama sinyal almaya çalışacağım. Evet, balık tutanlar da var teknelerde. Bu da ayrı bir hobi. Şimdi hazırlanıp suya gireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bir yarım saat dalış yaptım. Bütün sinyallerde hep olta kurşunu çıktı. Boy boy. İğneleri bile üstünde mevcut. Ben böyle bir şey görmedim ya. Boyuna olta kurşunu çıkıyor. Bakalım. Bir nefes alıp bir daha aramaya gireceğim. Devam. Evet arkadaşlar. Bir tane gümüş kolye çıktı şimdi. Hatta şurada ayarı yazıyor. Güzel bir kolye daha yeni düşmüş muhtemelen. Daha bir hafta on gün falandır, öyle tahmin ediyorum. Bundan geçen hafta da bulmuştum. Şöyle. Çok güzel. Hava kapalı arkadaşlar. Zor şartlar altında çekiyorum. Dalga da var. Burada da çok yağmur yağdı. Görüyorsunuz sahil boyunca tahtalar, ağaç parçaları hepsi karaya vurmuş. Şimdi yine bir daha gireceğim. Bakalım, şu an henüz değerli bir şey bulamadım. Yani olta kurşunları buldum çok. on dört on beş tane olta kurşunu bulduk. Bakalım, kısmet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Denizin içinde yapmış olduğum aramada bulduğum değerli eşyalar. Gördüğünüz gibi on tane yakın olta kurşunu. Bir tanesi şöyle ikili bağlamış arkadaş. Misineden kopmuş. Bir tane şöyle misine kesmek için makas. Bir tane de şöyle olta ucuna takılan kurşun herhalde bu. Ona benzer bir şey. Bu da tertemiz. Büyük ihtimal bu da çadırlarda kurulan bir demir parçası olabilir. Ben ona yorumladım ama ne için olduğunu ben de bilmiyorum. dört tane var. Sıfır bunlar, temiz. Bir tane şöyle bir fermuar ucu. Bir tane şöyle kolye ucuna benziyor ama bilmiyorum. Çok uzun.
En güzeli yine gümüş kolye denk geldi. Hatta ayarı da burada yazıyor. dokuz yüz yirmi beş. Gümüş bir kolye. Bundan bir ay önce falan da denk gelmişti. Bu bir muhtemelen yeni düşmüş. Tertemiz çünkü. Daha temizlemedim yine ben bunu. Parlatmadım. Parlattığımdan daha da temiz olacak, sıfır gibi. Daha bulduğumda tahminlerime göre bir hafta önce falan düşmüştü. on bir tane demir para çıktı arkadaşlar. Şöyle birer T L'ler var. Hep yine paslanmış suyun altında dura dura. elli kuruşlar, yirmi beş kuruşlar. Bir tane şansıma hiç denk gelmemişti. Jeton denk geldi. Bir jeton bulamamıştım. Şöyle. Bunu temizleyeceğim. Oksitlenmiş, paslanmış. Senelerdir suyun içinde. Bu da değişik bir şey benim için. Hatıra saklayacağım. Bir tane de şöyle kız çocukların kullandığı deniz gözlüğü. Bunu arama yaparken suyun altında dibe oturmuştu. Öyle buldum. Bunu da göstermek istedim. Tam videoyu bitirmiştim arkadaşlar. Aklıma geldi. Bir tane böyle hassas tartı aldım. Kuyumcu tartısı. İnternette var. seksen üç liraya aldım. Çok güzel. Bulduğum gümüşleri, gümüş yüzükleri, altın vesaire ne denk gelirse tartacağım. Buradan, buradan açtık. Bulduğum gümüşü koyuyorum. Zeminin düz olmasına dikkat edeceğiz. Bulduğum gümüş kolyenin gramı yedi nokta yetmiş beş gram geldi. İyi olsun. Kısa günün kârı. Allah bereket versin. İnşallah daha çok buluruz. Arayan arkadaşlar da inşallah onlar da bulur. Denizin içinde yapmış olduğum aramada bulduğum malzemeler bunlardan ibaret arkadaşlar. Bir dahaki aramamda kumsalda arama videosu da olacak. Bu videodan bir hafta sonra da onları yükleyeceğim. Artık okullar açıldı. Havalar soğumaya başladı. Kumsallar boşalmaya başladı. Kumsallarda aramaya başlayacağız. Bakalım nasıl tür malzemeler bulacağız. Göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.